Herkese selam. Pazardan sırf desenini beğendiğim için beş T L'ye aldığım eşarbı değerlendiriyoruz bugün. Eşarbın kenarında ufak bir defo vardı. Onu çıkardıktan sonra altına ince bir elyaf yerleştiriyorum. Daha sonra ütüyle uçabilen kalem ve cetvel kullanarak kapitone deseni yapıyorum. Çizdiğim yerlerden dikerek elyafı kumaşa sabitlemiş oluyorum. Daha sonra astar olarak kullanacağım kumaşı da eşarbın ön yüzüne gelecek şekilde dikip ters çeviriyorum. Çevirdikten sonra dört bir yanını tekrar dikiyorum. Sıra geldi fermuarı dikmeye. Fermuarın ön yüzünü kumaşa gelecek şekilde dikiyoruz. Daha sonra kumaşı katlayıp diğer tarafı da dikiyoruz. Fermuarı dikerken fermuarın kapalı olmasına dikkat ediyoruz. Bu işlemi de tamamladıktan sonra fermuarı orta kısma getirip açık kalan iki kısmı da dikiyoruz. Daha sonra köşeleri videodaki gibi muska haline getirip tekrar bir dikiş yapıyoruz. Bunu dört bir köşeye uyguluyoruz ve kalan kısımları da makasla kesiyoruz. Bu işlemi de tamamladıktan sonra artık hurcumuzu ters çevirebiliriz. Gerçekten kapitone deseni ve fermuarıyla çok güzel bir hurç oldu. Hem çok kullanışlı hem de çok şık oldu. Evimde her zaman en çok kullandığım şeylerden biri de hurç olduğu için bu dönüşümü de bu şekilde yapmak istedim. Siz de eski kullanmadığınız eşarplarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı merakla bekliyorum.